Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Dead Realm oynuyoruz ve yanımda Easter Gamers T V'den Mete var. Mete...
Kafanı kıracağım Selim.
<laughs>
<laughs>
Ulan adam yine başladı ya. Oğlum bu oyun seni psikopatlaştırıyor Mete.
Abi bak hatırla, fark et, hatırlarsan diyorum. Farkındaysan iki dakika öncesine kadar ne kadar güzel sohbet ediyordum.
Aynen normal yani.
Bak şimdi bir anda ses değişti.
Aynen Meteciğim ne haber, nasılsın? İyiyim Selim abi, sen nasılsın falan. Oğlum oyuna girdik bir anda herif psikopatlaştı ya. <laughs>
<laughs> İçime çocuk kaçtı o çocuk.
Aynen. Bu arada ne iş abi? Yeni harita mı görüyorum ben?
Aynen. Ee, yine bir Dead Realm videosuyla karşınızdayız. Bu ne demek oluyor? Oyuna yeni bir e, şey geldi. Yeni bir içerik geldi demek ki, e, ki biz tekrardan Dead Realm'a girdik. Arkadaşlar yeni bir harita gelmiş. Tomb haritamızın adı. E, zaten Playhouse, Dead Silence, Fireside ve Soul Food'u biliyordunuz. Bunun dışında bir de bir harita olan Tomb haritası gelmiş.
Aynen.
Biz şimdi Selim abiyle her zamanki olayımızı beş round'dan üçünü alır kazan, üçünü alan kazanır şeklinde yapacağız.
Aynen abi. Aynen.
Abi.
Ve altı dakikalık playtime süresi var ve ready diyoruz abi. Hadi bakalım.
Hop, şu abimi seçtim. Geri döndüm.
Abi çok pis takla olaylara gireceğiz. Oğlum bu çocuğu da hiç sevmiyorum lan. Tipe bak şunu ya.
Allah'ım ne olur ben şey olayım ya.
Hadi oğlum hadi.
Çocuk olayım ben. Ne olur.
Hadi. <laughs> Hop abi ben yar...
Evet.
Allah cezanı vermesin. Oğlum burası ne lan böyle?
I will kill you Sally.
Oğlum taklayı hop.
Geldi benim oğlum. Oo, harita güzelmiş.
Lan. Abi e, yalnız bu arada ben saat toplayacak mı? Ha evet, saat toplayacaktım. Tamam. Güzel. Biraz oğlum burada elektrikli sandalye falan var lan. Harbiden çok taklaymış ha bu yeni harita.
Abi değil mi? Burası fena.
Aynen aynen oğlum bu nedir lan? Lan.
Ben senin ayak seslerini çok rahat duyuyorum.
Nasıl duyuyorsun abi? <laughs>
<laughs>
Oğlum bu sefer çok kötü korktum ya.
Ya oynamam ya. <laughs>
Ulan hiç.
Hadi bakalım. Şu bir. bir sıfır öndeyim hocam.
Abi. <sighs> Taklacılar. Taklaya geldik oğlum. Bitireceğim seni Mete.
Of.
Bitireceğim seni Mete. Bunun intikamını çok fena alacağım senden. Kemiklerini kıracağım Mete.
Ee, bunda neydi?
Oğlum çok sinirlendim.
Saat mi topluyorduk bunda abi biz?
Aynen aynen.
Saat topluyorduk.
Canım, bittin sen.
Why did you leave, Daddy?
Bittin oğlum sen.
Neden beni terk ettin babacım diyor. Bir sor kendine evladım. Sence baban seni
<laughs>
Come play with me!
Gel be benimle oyna.
Yalnız
Bittin oğlum sen.
burası bayağı bir taklaymış hocam. Burası bayağı bir taklaymış. Aman diyeyim.
Öyle mi canım benim? Ha? Öyle milleti korkutursun ha tenhalarda. Milleti oradan şekil yaparsın ha.
Tenhalarda menhalarda buluşalım.
Sen oyna oyna oyna. Oyna gözünü seveyim.
Selim dedem canını yiyeyim.
Taklaya geleceksin. Taklaya geleceksin.
Arkam, arkamda.
Taklaya geleceksin. Taklaya geleceksin.
Oğlum çık şuradan. Çık şuradan.
Taklaya geleceksin.
Allah belanı.
Ya çok deli tırstın değil mi Mete?
Ya çıkamıyorum ki hiçbir yerden. Hiçbir yerden çıkamadım ki ya.
<laughs> Oldun mu boruyu Mete?
Ya lanet olsun.
Bir bir arkadaşlar. Oğlum ne korktum ya.
Hissettirdi hocam. Acıttı.
Abi ilki beni bayağı bir acıttı yani.
Görüşeceğiz.
Oğlum kaç şuradan. Kaç şuradan.
Üzdü değil mi? Üzdü.
Abi çok fena üzdü. Bu sefer güldürmedi. Hop. Taklaya geleceksin.
You're gonna be so sorry.
Lan. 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 Oğlum yaratığın yanında mı doğdum? Lan.
Kaç Selim kaç.
Oğlum. Lan oğlum.
Bu hiç korkutucu olmaz. Sana zaman veriyorum, kaç.
Abi.
Acı çekmeni istiyorum Selim.
Oğlum yapma şunu Mete. Yapma şunu.
I can smell
Ah. Ah.
Kokunu alabiliyorum Selim.
Ah. Taklaya geleceksin. Taklaya geleceksin Mete. Oğlum tırsıyorum. Tırsıyorum lan. Lan burası geliyor. Ah. Tamam çok güzel çok güzel çok güzel çok güzel çok güzel. Şşş. Şşş.
Kaç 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 kaç.
Şşş. Lan.
Geldim.
Şşş. Abi. Oğlum burada mı lan o? Arkadaşlar. Oğlum, oğlum. Çok fena tırsıyorum. Bu ne ya? Saat mi? Tamam oğlum. Ya bırak şimdi saati maati. Oğlum tırsıyorum. Tırsıyorum Mete.
Selim, where are you?
Abi çabuk çabuk. Çabuk. Abi evet evet.
Şşş.
Abi oğlum çok fena tırsmaya başladım. Dur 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 dur. Gel buraya. Al şunu. Oğlum neredesin lan?
Selim.
there's no me.
Yakında. Çok yakın.
Benden saklanabilecek hiçbir yerin yok Selim.
Abi çok iyiydi bu.
Oğlum çok fena hoplattın beni ya. Ya görünmüyorsun da biliyor musun?
Abi.
O sıkıntı.
Görünmüyor değil mi karakter?
Yok abi ya. Lan görsem kaçacağım da.
Of.
iki bir. Oğlum Mete. Tamam geliyorum kardeşim. Hangisini alsam? Oo. Bunun ikisinin... Oo bak görüyor musunuz arkadaşlar? Sopası çivili. Ben bunu alayım.
Abi sende de ara ara drop oluyor mu oyunda?
Oluyor.
Bu güncellemeden sonra bir drop gelmiş galiba oyuna.
Aynen. Drop, drop, drop'u güncellemişler abi.
Hayırdır kardeş?
<laughs> Bende de oluyor kardeşim aynısı.
Aynen.
Kemiklerini kıracağım Mete.
Yavaş kırsın.
Let's see what happens if you squeeze my nose.
O kim ya? O ses kimin sesi?
Bittin oğlum. Gel. Hop bu ne oğlum?
Oğlum hiçbir şey göremiyorum.
Poh çıktı. Bu ne lan? Arkadaşlar duvara kapı mı yapılır ya?
Ya bir saniye.
Manyak mısınız nesiniz ya? Hop takliye geleceksin.
You're making me angry.
<laughs> Beni kızdırıyorsun Mete.
Selim dede gelme.
You make me angry. I will crush your bones.
Lan.
Aa, bir dakika.
Lan.
Bir dakika.
Biraz sıkıntı.
Biraz sıkıntı. Sinemalarda. Mete'nin kırılmış kemikleri. Sinemalarda.
Tenhalarda menhalarda buluşalım.
Yalnız burası hapishane gibi bir yer değil mi Mete?
Aa, buranın Allah cezasını versin. Neyse burası.
<laughs> Mete. Mete gel oynayalım Mete.
Oynamayalım abi. Yok. Ben sevmiyorum.
Kaçma Mete.
Ben oyun oynamam. Yok.
Kaçma Metecik. Küçük Mete.
Bataryam bitiyor ya.
Küçük Mete. Lan. Lan hocam. Küçük Mete. Oy. <laughs> İyi de ben buradan...
Neredesin lan?
Lan buradan nasıl çıkacağım ben? Şşt alo. Lan kendi kendimi. Ne oldu lan?
Aha kendi kendini öldürdü.
Nasıl oluyor oğlum?
Aha bitirdi, kendi kendini yedi orada. Bir dakika ben.
Selamünaleyküm. Oğlum. Şşt alo. E sen bu saati almaya geleceksin buraya Mete.
Hadi oğlum Mete.
Burada saat var mı?
Şu yeşil bir bardı. Ha, yeşil bar oymuş. Hızlı koşmamış.
Burada saat var Mete. Oğlum ne, ne iş lan? Lan nasıl çıkacağım buradan ben?
Lan.
Biraz sıkıntı.
Dur bakayım ha. Bir dakika lan, çıkıyormuş bu.
Çıkma ya. Çıkma kardeşim. Çıkma. Ne güzel kaç.
Mete.
Ya kendi kendine bir oyun. Bak yönü değişiyor ya.
Droplanıyor musun Mete? Mete taklaya geleceksin oğlum. Mete.
Aha saat, aha saat.
Mete. <laughs> Abi iki iki.
Abi ya.
Round alan kazanır. Round alan kazanır Mete.
Of. Yemin ederim saati alınca çıktın ya.
Değil mi? Çok takla oldu.
Çok acayip oldu ya.
Abi bu sefer
Çok acayip oldu abi. Demek öyle Selim.
hmm, on tane saat bulacağım. Saat bul oğlum.
Babaanne hoş geldin diyeceksin çocuğum.
Lan. Bir.
Demek bayramlarda aramazsın seni küçük esnek.
<laughs> Taklaya geleceksin.
Doğduğum gün bıçağı göbeğine saklamak istemiştim.
Burada saat var değil mi?
Saplamak.
Abi. Lan.
Selim.
Şşş.
Ellerini yaparsın. Seni görebiliyorum Selim.
Şşş. Oğlum sakın.
Kapaktan aşağı inersin ha.
Lan!
Acı çekeceksin Selim.
Ah! Lan!
Acı.
Oğlum yakınlarda. Yakınlarda.
Acı çekeceksin Selim.
Yakınlarda. Abi bir dakika, uzaklaştım. Kaçtım galiba. Bir dakika dur.
Nerede lan?
Dur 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 dur. Şşş.
Sessiz arkadaşlar. Sessiz.
Abi, oo, çok güzel çok güzel çok güzel çok güzel. Arkadaşlar. Kaçmayı başardık. Oğlum koş lan koş. Lan.
Çaresizce başardığını zannedeceksin Selim.
Lan. Lan. Oğlum üzerime kapatmış o. Evet güzel. Saati de bulduk arkadaşlar. Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Şşt, oğlum taklaya geleceksin. Evet.
Selim.
<laughs> Abi. Oğlum galiba kendimi kurtardım buradan. Oğlum bataryam da bitmek üzere ha.
O çabuk bitiyor ya.
Aynen aynen. Bu senin yerini gösteriyor da. Şşş.
All their secrets.
Lan. Şşş.
Tüm sırlarını biliyorum Selim.
Lan. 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 Saat mi bu?
Abi galiba kazanacağım.
Öyle mi dersin?
Abi. Abi.
<laughs> Lan nereden buranın gidişi? Allah Allah. Bak oyun bir takılıyor gibi bir şey oluyor.
<laughs>
Lan çıldıracağım.
Abi taklaya geleceğiz. Taklaya geleceğiz oğlum. Ah! Bitti. Abi bir dakika, şarj bittikten sonra bile hafiften ufaktan bir şey yapabiliyorum. Dur. Dur, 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 dur. Güzel.
Kokunu alabiliyorum seni.
Abi kazanacağım, kazanacağım.
Kapaktan geçersin ha.
Oğlum ya bırak şimdi kapak şekli yapma bana.
Gördüm.
Lan! Ah! Kaç! Ulan ya yine taklaya geldik. Çok az kalmış bu sefer be. <laughs> Yalnız en takla bölüm bu oldu ha. <laughs>
Vallahi bunda çok fena korktuk ya.
Aynen aynen, bayağı tırsınç bölümler oldu arkadaşlar.
<laughs> Güzeldi.
Bu arada e, sen kazandın abi üç iki.
Neyse. Aynen. Dead Realm'da kazanan olarak bugün adımı yazdırıyorum arkadaşlar.
Vay kardeşim benim.
Bu videoda bu şekilde haritayı da göstermiş olduk sizlere.
Aynen.
Tırsa hoplayarak, zıplayarak.
Ama ben eyvallah kardeşim.
Sürçülisanımız varsa affolaya. Buyur abi.
Ben yeni haritayı bayağı beğendim ya mesela. Güzelmiş.
Ben de beğendim. Bu diğerlerine göre daha güzel. Aynen.
Aynen, aynen arkadaşlar.
Daha güzel.
Eğer e, Dead Realm videolarının daha fazla gelmesini istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğenebilirsiniz. Biz de ona göre sizlere daha fazla Dead Realm çekebiliriz. E, bu arada ben yorum kısmında Easter Gamers T V yani Mete'nin kanalını link olarak bırakacağım.
Kesinlikle.
Kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Çok güzel serileri e, var. Güzel bir kanalı var. E, o linke tıklayarak kanalına gidip abone olabilirsiniz arkadaşlar.
Çok çok teşekkür ediyorum abi. Ee, aynı şekilde arkadaşlar ben de altta bulunan yorumlar kısmında ilk sırada Selim abinin kanalını paylaşacağım. Oyun Portal YouTube kanalı diye yazacaktır. O linke tıklayarak Selim abinin kanalına ulaşabilir. Videolarını izleyip kanalına destek olmak için kanalına abone olabilir. Dostlar arasına katılabilirsiniz.
Teşekkür ederim Meteciğim. Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.
Hoşçakalın.